Elimde çok mühim bir belge var. Belgemizin kaynağı tarih kitabı. Bu 1950 yılına kadar okutulan bir tarih kitabı.
1933 yılında, devlet matbaasında basılmış.
Artık karanlıkta bir şey kalmayacak.
İnsanın ceddi. Hayat zincirinin son halkası, insandır. Öteki memeli hayvanlar gibi, insanın da, daha basit bir hayvan cinsinden çıkmış olması lazım gelir. İnsanların ve büyük maymunların, müşterek bir cedleri vardır.
Ortak. Ataları.
Bu cet dahi, daha basit şekilli bir nesilden, ilk memeli hayvan cinslerinin birinden ayrılır. Bu memeli hayvan da, bir nevi, yerde sürünen hayvandan ve nihayet bu da balıklardan geliyor. Ve bunların hepsi, geriye doğru gittikçe, ilk hayat şekli olan, iptidai hücreye dayanıyor. İnsanların ilk ceddi. İnsanların ilk ceddi, kayaların arasında saklanan koşucu bir mahluktu. Bu, kolayca ağaçlara tırmanabiliyor, ayaklarının baş parmakları ile ikinci parmakları arasında, bir maddeyi tutabiliyordu.